Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Test konuğumuz sekizinci sınıflar. dördüncü üniteye ait hazırlamış olduğum test sorularını birlikte çözeceğiz. Faydalı olması dileğiyle testimize başlıyoruz. Hukuk, evrensel kurallar bütünüdür. Değişen şartlara uyum sağlayabilmek için hukuk kuralları da değişir. Buna göre hukukun Atatürk ilkelerinden hangisi ile olan bağı vurgulanmıştır? A. Milliyetçilik, B. Laiklik, C. İnkılapçılık, D. Devletçilik. Değişen şartlara uyum sağlamak Atatürk ilkelerinden inkılapçılık ilkesi ile alakalıdır. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Her devletin bir hukuk sistemi vardır. Osmanlı Devleti de dini kurallara esas alan ve şer'i hukuk diye bilinen bir hukuk sistemi geliştirmişti. Çok uluslu bir yapıya sahip olan Osmanlı Devleti'nde her millet kendi dini inanışlarına göre muamele görüyordu. Dini kurallara göre çözülemeyen hususlarda ise yöneticiler tarafından oluşturulan örfi hukuk kuralları geçerliydi. Buna göre Osmanlı Devleti hukuk alanında yapılan düzenlemeler ile ilgili olarak hangisi söylenemez? A. İnançlara saygılı olduğu, B. Hoşgörülü olduğu, C. Farklılıklara dikkat ettiği, D. Hukuki birliğin sağlandığı. Her milletin kendi dini kurallarına göre hazırlanan şer'i hukuk ile yöneticiler tarafından oluşturulan örfi hukukun varlığı, hukuk birliğinin sağlanamadığını gösterir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nin güçlü olduğu dönemlerde bazı devletlere tanıdığı kapitülasyonlar adalet anlayışına zarar vermişti. Kapitülasyon verilen devletlerin vatandaşları Osmanlı ülkesinde bulunsalar dahi Osmanlı kanunlarına tabi olmuyorlardı. Bu kişiler suç işleseler dahi devlet onları yargılayamıyordu. Buna göre parçada aşağıdaki alanlardan hangisi ile ilgili bir bilgi paylaşılmamıştır? A. Diplomatik, B. Dini, C. Hukuki, D. Ekonomi.
Kapitülasyonlar ekonomi ile alakalı olup Osmanlı Devleti'nin bazı devletler ile olan münasebeti ise diplomasi ile alakalıdır. Osmanlı kanunları ise hukuk ile ilgili olup parçada din ile ilgili bir bilgi paylaşılmamıştır. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nde Batı tarzında yapılan düzenlemelere rağmen hukuk sistemi birçok açıdan eşit değildi. Örneğin kadınlara yeterince hak tanınmıyordu. Kadınlar devlet memuru olamıyor ve siyasal haklardan yararlanamıyorlardı. Evlenme, boşanma, miras gibi aile hukukunu ilgilendiren konularda kadınlarla erkekler arasında eşitlik söz konusu dahi değildi. Buna göre parçada Atatürk ilkelerinden hangisine aykırı bir durumun varlığı vurgulanmıştır? A. Halkçılık, B. İnkılapçılık, C. Milliyetçilik, D. Cumhuriyetçilik. Parçada kadınlar ile erkekler arasında eşitliğin olmaması Atatürk ilkelerinden halkçılık ilkesine aykırı bir durumdur. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Büyük Millet Meclisi, dönemin şartları gereği olağanüstü yetkilere sahip bir meclisti. Bu meclis, milli mücadeleyi yönetebilmek ve ihtiyaç duyduğu yetkileri belirleyebilmek için bin dokuz yüz yirmi bir yılında Teşkilat-ı Esasiye adında bir anayasa hazırlamıştı. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu savaş şartlarına cevap verecek şekilde kısa ve öz olarak hazırlanmıştır. Buna göre parçada aşağıdaki alanlardan hangisi ile ilgili bir düzenlemeden bahsedilmemiştir? A. Toplumsal, B. Askeri, C. Siyasi, D. Hukuki. Parçada Büyük Millet Meclisi'nin varlığı ve milli mücadeleyi yönetmesi siyasi alan, milli mücadele ve savaş şartları ise askeri alan, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu ise hukuki alan ile ilgili düzenlemelere örnektir. Parçada toplumsal alan ile ilgili bir düzenlemeden bahsedilmemiştir. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır.
Aileye ve aile hukukuna büyük önem veren Atatürk, Türk kadınını bilimsel, ahlaksal, sosyal, ekonomik yaşamda erkeğin ortağı, arkadaşı, yardımcısı ve koruyucusu yapmak şarttır ifadesiyle Türk kadınının toplumda olması gereken yeri vurgulamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu amaç doğrultusunda yapılmıştır? A. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, B. Tevhid-i Tedrisat Kanunu, C. Medeni Kanunun kabulü, D. Tekalif-i Milliye Emirleri. Medeni Kanun'da aile ile ilgili düzenlemeler yapılmıştır. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Toplumsal kurallar arasında önemli bir yere sahip olan hukuk, halk egemenliğine dayalı çağdaş devletin en önemli niteliklerinden sayılmaktadır. Buna göre parçada hukuk kurallarının Atatürk ilkelerinden hangisi ile olan bağı vurgulanmaktadır? A. Halkçılık, B. Cumhuriyetçilik, C. Milliyetçilik, D. Devletçilik. Halk egemenliği cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. on dokuzuncu yüzyıla kadar Osmanlı Devleti'nde şer'i ve örfi hukuk sistemi bulunuyordu. Gayrimüslimler ve yabancılarla ilgili farklı hukuk uygulamaları vardı. on dokuzuncu yüzyılda Tanzimat dönemiyle birlikte batıdaki gelişmelerin de etkisiyle hukuk alanında çeşitli düzenlemeler yapılmıştır. Ancak bu düzenlemeler hukuk alanındaki karmaşayı önleyememiştir. Buna göre Osmanlı Devleti'nde hukuk ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Hukuki birliğin sağlandığı, B. Hukuk kurallarının benzer olduğu, C. Dini kuralların hakim olduğu, D. Yeni gelişmelerin yaşandığı.
Parçada hukuk alanında çeşitli düzenlemelerin yapılması ile bu alanda yeni gelişmelerin yaşandığından söz edilebilir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Osmanlı hukuk sisteminin sürdürülmesinin mümkün olmadığının anlaşılması üzerine hukuk kurallarını yenilemek ve çağdaş hale getirmek zorunluluğu ortaya çıkmıştır. Buna göre Osmanlı hukuk sisteminde yapılan düzenlemelerin Atatürk ilkelerinden hangisi ile olan benzerliği vurgulanmak istenmiştir? A. Milliyetçilik, B. Cumhuriyetçilik, C. İnkılapçılık, D. Devletçilik. Osmanlı hukuk kurallarının yenilenerek çağdaş hale getirilmek istenmesi, bu alanda yapılmak istenen düzenlemelerin Atatürk ilkelerinden inkılapçılık ilkesine benzediğini ispatlar. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Türk Medeni Kanunu'nun aşağıda verilen maddelerinden hangisi iktisadi hayat ile ilgili bir düzenleme içermektedir? A. Tek eşli evlilik kabul edildi ve evliliğe yaş sınırı getirildi. B. Evlenmede kadının rızasının alınması zorunlu hale getirildi. C. Evlilikte resmi nikah zorunlu oldu. D. Mirastan kadın ve erkeğin eşit pay alması sağlandı. Mirastan kadın ve erkeğin eşit pay almasının sağlanması, Medeni Kanunun iktisadi yani ekonomi ile ilgili alanda yapılan düzenlemelerine örnektir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Test soruları ile yeniden görüşünceye dek kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.